Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanala abone değilseniz abone ol yazısını tıklayıp ücretsiz bir şekilde abone olabiliyorsunuz arkadaşlar. Bugün sizlere tek sırada kum boncuk modelini anlatacağım ama tek sıra olduğuna kimse inanmayacak. Şöyle küplü, küplü demeyeyim de böyle kesme boncuğun bir tık daha böyle küçüğü gibi. Böyle çok çok yuvarlak değil. Çok yakından göstereyim. Şu şekilde pembe, böyle çok şeker pembesi bir boncuğum var. Bu 12 dal oluyor. 12 böyle şu şekilde 12 tane oluyor arkadaşlar. Ama bizim boncuğa, bizim modeli, yani benim anlatacağım şu anki modeli çok çok gitmiyor. Yani sık iğneli bir model olacak. Şu şekilde mor ipim var. Hemen renk olarak 432. Demek ki bayağı mor kullanıyorum ki iki tane kat gelmiş. Şöyle ben birazcık modeli anlatmak amaçlı çektim. Bu modelle devam etmeyeceğim arkadaşlar. İlk baştan anlatıyormuş gibi yapmamak için ilk baştan yaptım. Hani ilk baştan başlıyorum diyorum ama yine de ilk başını isteniliyor. Onun için ben de bu modelin ilk başından başladım. Şu şekilde ipimi tığıma sabitledim arkadaşlar. Reyyan mor yazmam bir köşesinde olacaktı. Şurada pullu yazmam var. Bir modelinde kısaca şöyle pullular var. Şöyle reyyan anlatacağım. Şu boncuğumu buraya bırakalım. Yani şey olmasın. Şuradan başlamak istiyorum. İpimi tığıma sabitledim. Herhangi bir tığ battı da. Şu şekilde ve bir zincirimi yaptım. Şuradan 6 tane boncuk getiriyorum arkadaşlar. 5 oldu. 6 tane boncuğumu getirdim. Şuradan sıkıca bir kapattım. Bir zincir yaptım. Bir tane daha geldi. Bunu da kapattım. Bir zincir daha yaptım. Bu şekilde üçü bir tarafta kalacak, üçü bir tarafta kalacak şekilde ortadan şu şekilde bir papatya görünümü yaptık. Bir zincirimi yaptım. 2, 3 defa tığıma doladım. 2 tane atladım. Üçüncüden girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 diye çıkıyorum. Burayı boşalttım arkadaşlar. 1, 2. İlk başta 2 tane zincirimi yapıp burayı bu şekilde aşağıya kadar sık iğne ile dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Son kez bir tane de tığ battımın içine batıyorum ve 7. Şu poşetimi kaldırdım. Pardon, bir zincirimi yapıyordum ilk başta. Yine 5, 6 tane boncuğumu getirdim, kapattım. İlk başlangıcı bu şekilde arkadaşlar. Sonra bir zincirimi yaptım. Tekrar bir tane daha boncuk getirdim. Bir zincir daha yaptım. İkisinin ortasını şöyle tırnağımla oturtturdum. Hatta bir zincir ya da iki zincir yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok gergin olacaksa. Ben iki zincir yapalım şu anda. Neden? Şu kum boncukla bu kesme boncuk çok farklı. Kum boncuk tamam, hani bir zinciri kaldırıyor ama şu anda böyle tam oturmadığını hissettim. Şu şekilde bir zincirimi yaptım. Tekrar 3 tane tığıma doladım arkadaşlar. 1, 2, 3. tığ battıya geçtim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 olacak şekilde bu şekilde böyle çıkıyorum yukarıya. Burayı doldurmuyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane bir zincir yaptım. Siz de tığ battığınızın aralığına göre sayıları çoğaltıp ya da azaltabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde çevirdim. Buradaki ilk başa batıyorum arkadaşlar. 1, 2 zincir yaptım. Bu şekilde ikişerli ikişerli burayı dolduruyorum. 2 zincir yapıyorum. Zincirimin altından girdim, sabitledim. 2 zincir yaptım. Zincirimin altından sabitledim. 2 zincirimi sabitliyorum. Pardon. Kaç tane oldu? Şu kenardaki zaten yokmuş gibi oluyor arkadaşlar. Belki 3 zincirle görünür şekilde yapabilirsiniz onu. 3, 6 tane olmuş. 7, 8 ve 9 tane burasını dolduruyor arkadaşlar. 9 tane. Şimdi geri kalan şu yukarıya çıktığım zinciri dolduruyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve bir tane de tığ battısına batıyorduk. 7. Bu şekilde. Şimdi bir zincirimi yapıyorum. Başlangıcı bu şekilde arkadaşlar. 6 tane boncuğumu getirdim. Zincirimi çektim. Bir tane daha boncuk getiriyorum. Sonra bir iki zincir çekiyorum arkadaşlar. Siz de bu şekilde boncuğunuz varsa iki zincir çekin. Ama öbürkü diğer kum boncuktan varsa, mesela şöyle topak boncuğunuz varsa bir zinciri kaldırabiliyor. 3 bir tarafta, 3 bir tarafta olacak şekilde şöyle ortasından yerleştirdim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi yine bir zincir daha yapıyorum ve 3 defa tığıma doladım. 1, 2 tığ battı atladım. 3. tığ battıya girdim. 1, 2, 2, 2, 2 diye çıktım. Şimdi buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. 10 zincirimi yaptım arkadaşlar. Ters çevirdim modelimi. Şuradan 9 tane ikili zincir yapmıştık ya, sonuncusuna şuradaki iki zincirin içinden batıyorum arkadaşlar. Kapattım. 1, 2. Tekrar buraya doldurmaya başladım. 2 zincir yaptım. Tığımın altı, zincirimin altından girdim, kapatıyorum. 2 zincir yapıyorum. Tığımın altından giriyorum, kapatıyorum. 4 oldu sanırım. 5, 6, 7, 8. Burası dolana kadar 9. Benimkisi 9'da doldu arkadaşlar. İsterseniz hani 8'de olabilir, 9'da olabilir, 10'da olabilir. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bir tane de dibinde ki aynı battığım sık tığ battıya batıyorum arkadaşlar. Bir zincirimi yaptım. Tabi modelin başlangıcında bir şey anlaşılmıyor. Hani başlangıcında derken bunu bir böyle bir karış ya da yani tülbentiniz bittiğinde, yazmanız bittiğinde görürseniz model gerçekten şahane. Keşke bitirebilme şeyim olsaydı. Başka bir yazmada inşallah denerim diye düşünüyorum. Şu anda bu yazmam böyle bu şekilde boncuğum önüme denk geldiği için dedim video çekelim. İki tığ battı atladım arkadaşlar. Üçüncü tığ battıya geçtim. 1, 2, 3, 4, 5. Yani ikişerli burayı boşaltıyoruz arkadaşlar, tığımızdaki ilmekleri. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 zincirimi yaptım. Yine döndüm. Şuradaki son iki zincirim, 9. iki zincirim yapıp battığım zincirin içinden girdim. 2 zincir yapıyorum, düz tarafını çeviriyorum. Burayı 2 zincirle dolduruyorum. Bu şekilde 2, 3, 4, 5, bir tane de iki zincir yapıp böyle altın ilk başta iki zincir yapıp görünmüyorsa 3 zincir de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben model amaçlı anlatacağım ve yani güzel görünmesi için sizin şuradaki ilk baştaki iki zincir demek istedim dönüşte. Burayı da 6 tane dolduruyorum sık iğne ile, 7.sini tığ battıya batıyorum. Çok güzel sıralı, tek sırada giden bence çok şık bir model oldu arkadaşlar. Şöyle tığımı çıkartalım. Çok da çok da boncuk gitmiyor arkadaşlar. Bence 4 dize yetebilir bunun için. Biraz da ipim koyu olmuş olabilir. Böyle lila renginde mesela olursa daha güzel olurdu, pembe renge. Yani başka renkler de olabilir mesela. Yani hani böyle çok su yeşili bir renk de olabilirdi. Başlangıç yeri bu şekilde arkadaşlar. Model üstü sık iğne, yani iki zincirli. Şurası sık iğne, sadece boncuk yapıyoruz. Görünüşte hiç de böyle tek sıra olmuyor gibi görünüyor. Tek sırada değilmiş gibi görünüyor ama görünüşe aldanmayın. Çok kolay arkadaşlar, gösterdim. Eğer kaçırdığınız bir yer olursa da videomu baştan izleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yakın çekim fotoğraf almak isteyenler alabilir. Mor ipim, pembe boncuğum. Yani çekimden, ışıktan, yansımadan değişik renkler görünebiliyor. Hoşça kalın arkadaşlar.